Arka ortasında kemerimin e, orta dikişinden sadece terste kalan kısmı sökeceğim arkadaşlar. Düzde olan kısımda herhangi bir sökme işlemi yapmayacağım. Lastiği geçirebilmek için şu şekilde şöyle bir miktar bakın hemen söktüm ve şöyle çengelli iğne taktım lastiğime ve şimdi e, lastiğimi geçirmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle tamamen lastiği geçireceğim. Bu arada lastiğin ölçüsünü e, çocuğun bedenine, beline göre ölçtüm, kestim. Ondan sonra lastiği geçirme işlemine başladım. Ve şunu e, lütfen yapmayın, döndürmeyin lastiği. Hani şöyle kıvrılmasın lastik içeriden. Hepsi aynı şekilde şöyle düzgün bir şekilde devam etsin. Evet, sonuna kadar geldim. Şöyle düzelte düzelte lastiğimi döndürmeden iğnemi, çengelli iğnemi çıkartıyorum. Şöyle şimdi lastiği artık yerleştirme aşamasındayım. Şöyle ikisini bir iğneleyeyim. Lastiğin ucunu kaçırmadan. Şöyle çengelli iğnemin ikisine taktım. Ve şimdi yavaş yavaş lastiği dengeli bir şekilde bütün kumaşıma dağıtıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde makine çekeceğim arkadaşlar. Şöyle üst üste koyacağım ve şu kısmı makinede dikeceğim. İsterseniz elinizde de dikebilirsiniz. Ben şimdi makinede dikeceğim. Şu kısmı böyle ileri geri sağlamlaştırma yaparak çok sıkıca dikiyorum. Lastik geçirmek için sökmüş olduğum kemerin içte kalan kısmını hemen dikiyorum elimle. Ve şimdi arkadaşlar şöyle kemerimi Şöyle gergin bir şekilde, siz buradan tutarsanız siz de buradan. Şöyle gergin bir şekilde kemerimi arkadaşlar geriyorum ve buna bu şekilde böyle iğne takıyorum. Şimdi bu kısım önemli çünkü eğer bu şekilde böyle iğne takmazsanız üstten dikişini yaparken lastik bir süre sonra kumaşın yığılmasına neden olacak ve orantılı şekilde e, dikilmemiş olacak. Bakın şu şekilde şöyle iğne takarak bu kısmı tamamladım ve şimdi artık son olarak kemerimin son aşaması olarak makine dikişini yapacağım. Şöyle ortadan e, makine çekeceğim. Lastiğimi de bir yandan gergin tutacağım. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın lastiği böyle gergin tutuyorum. Ee, eğer bu ortadaki dikişi yapmasak olur mu diyecek olursanız evet olur. Fakat kullanım sırasında ve yıkama sırasında lastik herhangi bir dikim üzerinde olmamış ise dönüyor. Ya bu şekilde daha hem kullanımı daha rahat oluyor hem de hiçbir sıkıntıyla karşılaşmamış oluyorsunuz. Dediğim gibi bu çalışmayı eteklerde de kullanabilirsiniz. Şöyle şurayı düzeltiyorum. Çekerek lastiğimi dikiyorum. Şimdi makinemi geriye çektim ve lastiği bakın bu şekilde size lastiğin son halini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın lastik içeriden böyle oldu. Dışarıdan bu şekilde oldu.